Dünle ilgili şu an için ilk sesi senden duyacağız. Moraller nasıl? Neler konuşuyorsunuz? Her şey bitmedi tabii henüz. Belki de her şey yeni başlıyor.
Abi tabii ki her şey yeni başlıyor. Moraller tabii ki bozuk doğal olarak. Kazanmamız gereken bir maçtı. İstediğimiz performans sahaya yansıtamadık. Ama her şey bitmiş değil dediğin gibi. Daha 3 maçımız var. Yani bu 3 maçtan iyi sonuçlar alırsak ben katılacağımızı düşünüyorum Avrupa Şampiyonası'na.
Ozan, dün sen forma şansı bulamadın. Tabii ki takım arkadaşların buldu, mücadele ettiler. Sen nasıl değerlendirirsin forma şansı bulamamanı ve takım arkadaşlarının performansı?
Ya tabii ki sonuçlara bağlı olarak konuşmak kolay ama her oyuncu buraya bir beklentiyle geliyor. Ben takımda oynayarak gelmiştim. Yani uzun yıllardır Avrupa'da düzenli olarak forma giyiyorum. Ama tabii ki hocamın kararına saygı duyuyorum, yani onun tercihi. Ama tabii ki hak ettiğimi düşünüyorum.
Benzer bir soruyu sorayım ben. Dediğiniz gibi Hoffenheim'da forma şansı buluyorsunuz ama Ermenistan maçında forma şansını beklemiş miydiniz forma şansı bulmayı?
Ya tabii ki dediğim gibi yani her oyuncu beklemiştir. Ben de hak ettiğimi düşünüyorum. Son yıllarda her zaman düzenli olarak forma giydim. Bekliyordum tabii ki.
Ozan, şunu da sormak istiyorum. Dün güzel bir taraftar grubu vardı burada. Çok coşkulu. Bu sence bir baskı oluşturdu mu yoksa aslında moral veren tarafta mıydı? Nasıl düşünüyorsun?
Ya tabii ki her zaman Türk seyircisinin önünde oynamak bence bir moral kaynağı bizim için. Yani bir ekstra bir stres oluşturduğunu düşünmüyorum bizim için.
Dün sevgili Merih, sevgili Çağlar yerinin kıymetli isimleri, sen de öyle. Şimdi bunlarla bir görüştün mü, maç değerlendirmesini yaptın mı? Bir de artık bir özel maç ve tabii ki hedef galibiyet, Japonya maçımız var.
Yani birebir olarak tabii ki her zaman konuşuyoruz, maçı değerlendiriyoruz. Biz sonuçta yakın arkadaşlarız yani. Birbirimizi eleştiriyoruz bazen, eksik bulduğumuz noktaları söylüyoruz. Ama tabii ki yapıcı bir şekilde her zaman. Onun dışında Japonya çok önemli bir rakip. Bence artık Japonya'ya düşmemiz lazım. Tabii ki özel maç ama her maç kıymetli, her maç özel milli takım formasıyla. Çok iyi oyuncuları var. Avrupa'da oynayan oyuncuları var. Her şampiyonaya, Dünya Kupası'na katılıyorlar. Bizim için çok güzel bir test olacak. Heyecanla bekliyoruz o maçı.
Ozan, Avrupa Şampiyonası'na katılma şansını nasıl değerlendirirsin dünkü sonuçtan sonra?
Daha 3 maçımız var. Bu maçlardan iyi sonuçlar çıkaracağımızı düşünüyorum. Çünkü biz çok iyi bir takımız. Onun sonucunda da katılacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Lütfen.
Şunu da sormak istiyorum. Dün tabii ki Bertu sonradan oyuna dahil oldu, katkı verdi. Başlasaydı ilk 11'de değişiklikler olabilirdi veya farklı oyuncular başlasaydı farklı bir sonuç olabilirdi. Sence dün neler değişmeliydi? Sen kenardan nasıl bir gözlemleme yaptın?
Ya bu biraz değişik bir soru oldu. Çünkü sonuçlara bakarak konuşmak her zaman çok kolay. Siz de iyi biliyorsunuz. Ama yani hoca Bir tercihte bulundu ve böyle bir sonuç gelişti. Belki yenseydik, çok güzel geçseydi başka şeyler konuşuyor olabilirdik ama bunu yorumlamak benim işim değil. Dediğim gibi her oyuncu ama elinden geleni yapıyor. Hoca da çok iyi niyetli. Bunu söyleyebilirim.
Son olarak şu an için bizim Sayın Kuntz'la konuşma imkanımız yok. Bir basın toplantısı da yok. Hocanız dün gece belki ya da bugün genel bir toplantı, genel bir moral toplantısı yaptı mı, neler söyledi? Özel değilse.
Ya yok, sadece zaten maç çok geç saatteydi. Çok geç saatte bitti. Toparlanma süreci, oyuncular geç kalktık yani. Şu an yeni antrenman yapıyoruz. Yeni yeni buluştuk. Daha bir konuşma şansımız olmadı yani. Bunu söyleyebilirim yani.
Peki.
Ozan, son bir soru.
Tabii.
Eskişehir'deki atmosferi nasıl buldun stat'taki?
Ya müthiş bir taraftar vardı açıkçası. Buradan da özür diliyorum onlara yani. Bu taraftar desteğini, bu coşkuyu galibiyetle sonuçlandırmamız lazımdı. Onları mutlu eve göndermemiz lazımdı. Onun için çok üzgünüz tabii ki.
Teşekkürler,
Teşekkürler, başarılar.
Ben teşekkür ederim.
başarılar diliyoruz.
Sevgili Ozan, tekrar görüşmek üzere.
İyi yayınlar.
Milli takım idman öncesi sevgili Ozan Kabak.
Oynandı. Şu anda bulunduğumuz tabloda Türkiye Ermenistan arasında tabii ki beklenmediğimiz şekilde sonuçlandığını söyleyebiliriz. 1-1 sona erdi. Şu ana kadar oyuna baktığımızda tepkiler de artmaya başladı. Stefan Kuntz basın toplantısında oldukça çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bu mücadele kısa bir mücadele oynanmadığı takdirde yine aynı şekilde bu 11'de sahaya çıkabilir dedi. Oyuncu Erzurum oyuncuda takımında dünkü bahsettiğim söylediğim gibi az önce ilk 11 oynayan diğer 10 oyuncu dışında forma 10 oyuncu şu anda.